İl Milli Eğitim Müdürümüz Doçent Doktor Murat Mücahit Yentür, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ikinci döneminin başlaması vesilesiyle bir mesaj yayımladı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı ikinci dönem açılış programı, İl Müdürümüz Yentür'ün teşrifleriyle Gazi Osman Paşa Bekir Sami Dedeoğlu İlkokulu'nda gerçekleşti. altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anmak amacıyla İl Müdürümüz Yentür'ün katılımlarıyla İstanbul Erkek Lisesi'nde saygı duruşunda bulunuldu. Eğitim öğretim süreçleriyle ilgili görüş, öneri ve geri bildirimlerin değerlendirildiği okul ve kurum müdürleri buluşmaları İl Müdürümüz Yentür'ün başkanlığında Maltepe, Kartal ve Ümraniye ilçelerinde gerçekleştirildi. İstanbul Öğretmen Akademileri Müze Eğitimi Açılış Programı İl Müdürümüz Yentür'ün teşrifleriyle İstanbul Erkek Lisesi'nde gerçekleşti. Müdürlüğümüzce düzenlenen Coğrafya İl Zümre Toplantısı İl Müdürümüz Yentür'ün teşrifleriyle Validebağ Fen Lisesi'nde gerçekleşti. Müdürlüğümüzce düzenlenen Montessori Farkındalık Eğitimi İl Müdürümüz Yentür'ün teşrifleriyle Şehit Ömer Can Katar İlkokulu'nda gerçekleşti. Sultan ikinci. Abdülhamit Han vefatının yüz altıncı seneyi devriyesinde Milli Eğitim Müdürümüz Doçent Doktor Murat Mücahit Yentür, il ve ilçe yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizin katılımlarıyla kabri başında dualarla anıldı.